Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Aralık Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün yine dolu dolu bir yarış günü var. Hafta sonu olması tabii ki yarış adetlerini biraz çoğaltıyor. Bugün Adana'da 8 koşulu bir program var arkadaşlar. Birinci koşuda 4'lü ganyan başlıyor. İkinci koşuda 7'li plase 3'lü ganyan. Üçüncü koşudan itibaren de saatler 15.30'u gösterdiğinde de altılı ganyanımız başlıyor. Tabii bu arada akşamleyin de İstanbul'da 7 koşulu bir programımız var. Yine güzel bir yarışta var ama şu anda İzmir'de bayağı bir sağanak yağmur ve bilmiyorum öteki yerlerde yağış olayı nasıl? Çünkü bir yağışın yağması inanın yarışın bütün kaderini değiştirebiliyor. Çünkü bir anda çok güvenen safkanlar bile tabii ki çamur pisti sevmediği zaman maalesef sürpriz sonuçlara sebebiyet verebiliyorlar arkadaşlar. Bu tabii burada Afrika'da yarışımız var, Almanya'da yarışlar var. Tabii bir de benim programımı yapacağım bir Aquadet Amerika yarışlarımız da mevcut arkadaşlar. Tabii yine Aquadet yarışlarını sizlere en azından gün içerisinde yetiştirmeye çalışacağım. Bu arada dünkü yarışta artık ne hikmetse ne olduysa ben de anlamadım. Normalde video çektikten sonra hani YouTube'a kayıt yaptığım şeyler en fazla taş patlasın 13-14 dakikayı buluyor. Hani fazla değil. Bir işte orada kayıt yapılırken de gerekli ayarlar falan onları hallediyorum. Yani o da arada kaydediyor. Yani bir en fazla da orada toplam 15 dakikayı belki buluyor belki bulmuyor yani. Ama dün bir kayıt yaptım. Hani uzun da değil, kısa, normal bir video. Ya bir baktım açılışı bir gördüm. 70 dakika yazıyor. Bu ne ya dedim, 70 dakika yazdım. Birazdan dedim geçer dedim herhalde, hızlanır şimdi. Ya bekle bekle bitmiyor. Ondan sonra 70 dakika bittikten sonra bir de aletten işlemesi var. Onu beklemek yani inanın 1,5 saate aldı. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Ben normalde birinci koşuya yetişir mi diye hesaplıyordum. Altılıya herhalde zor yetişti gibime geliyor. Ama gerçi altının ilk ayağında da maalesef 12 nolu safkan gelmiş. Orada da ben o safkanı son anda yazamadım. Yani oyun fazla büyümesin diye bazı yerlerde at çıkarıyorum işte. Bu da onlardan birisi oldu. Çünkü her yere de yüklü yazdığım zaman bayağı tepki alıyorum çünkü. Çıkanlar olabiliyor, olmuyor değil ama ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani ben de elimden geldiğince kısaltarak oyun yapmaya çalışıyorum ama işte bazen olmuyor. Gelelim bugünkü yarışlar arkadaşlar. Bugün cumartesi günü Adana'da güzel bir yarış programı var. Ben herkese bol kazançlar, bol şanslar diyerek hemen açılışı yapmak istiyorum arkadaşlar. Birinci koşumuz saat 14.30'da Maiden satış koşusu 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metrelik kum yarışıyla ilk startımızı vereceğiz. Burada 9 safkanın yer aldığı bu koşuda aynı zamanda dediğim gibi dörtlü ganyanın da açılış ayağı.
Benim burada öncelik şans verdiğim isim 5 nolu Strong Ranger, bir Smart Robin temsilcisi. Bu kardeşimizin ismi neymiş? Yasin mi? Yusuf Cengiz ile start alacak olan safkan en azından performansı biraz daha bende önde çıktı. O yüzden bu Mehmet Karakeçi zaten ekürü de sağlam, yani sürekli iyi safkanlar yetiştiriyor. Kendi yetiştirmeler zaten. Ben de şansı bu 5 nolu Strong Ranger'a vereceğim ama bir de 1 nolu Agramind, bir hakim temsilcisi İşman Çizik'te en azından bu safkanda iyi bir performansı var. Şuralarda iyi hazırlıkları var. O yüzden bu iki safkanı yer vermek istiyorum 5 ve 1 olarak. Günün ikinci koşusunda saatler 15 gösterdiğinde 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1300 metrelik kum yarışına, evet burada da 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta da ben bir nolu Sabır Bey, bu Atik Bey temsilcisi Nizamettin Demir'le en azından göstermiş olduğu güzel performans ve durumuyla kazanmasını bekliyorum. Benim de bu 7'li plase 4'lü ganyan ayağında tek olarak önereceğim isim, yarış zaten çok hızlı gidecek. O belli çünkü Lord kafa alıyor. Bir iki safkan da önlerde gidince büyük ihtimalle bu Sabır Bey de bence bu yarışı kazanır diye umut ediyorum arkadaşlar. Yani biraz da pisti ıslak bulursa bence daha da etkili koşar. Günün 3. koşudan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 16, 4 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışı ile evet 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 10 nolu Büyük Kenan'la başlayacağım ama zor bir koşu. Onu belirteyim. Zorluğun sebebini de söyleyeyim. Çok safkanlar, hemen hemen çoğu safkan burada birbirine çok yakın ayarlarla birbirini takip ediyorlar. O yüzden burada her türlü sonuca açık olduğunu da belirteyim. Ama öncelik 10 nolu Büyük Kenan'da bu Gelibolu temsilcisi Erkan Tunç da bomboş kilosuna sahip bir isim. Güzel formu var. Son yarışında da güzel bir yarış kazandı. Daha sonra 11 nolu Lider Kartal, bu Atom Karınca temsilcisi de Burhan Kılıç'la start alıyor ve aynı şekilde Büyük Kenan'ın arkasından güzel bir ikincilik elde etti. Bugün rövanşı alamaz mı? Alabilecek kapasiteye sahip bir isim. Orijinal olarak da kuvvetli. 3 nolu Kösev. Bu son hafta temsilcisi Muhammed miydi kardeşimizin ismi? Muhammed Özdemir olması lazım. Evet, Muhammed Özdemir'le start alacak olan safkan. Son 5.liğinden sonra 140 günlük bir ara verdi ama hazırlık olarak şu anda bayağı iyi durumda. Ben bugün çok iyi bir yarış koşmasını bekliyorum bu safkandan da. Kalite bir safkan olduğunu unutmayalım. Bu son haftalar bence etkili bir safkan. Çalışmalarına iyi zaten. Daha sonra 9 nolu Tatlı 3R. Bir Özgün Han temsilcisi Nizamettin Demir'le start alacak olan safkanda yine iyi performansı ve iyi durumuyla şanslar arasında. Ve son olarak da 5 nolu Ünalan. Bu Ankara'cı temsilci her ne kadar biraz uzayan mesafelerde etkili olsa da bu mesafelerde yarışları olan bir isim. Ali Kaçmaz'da da bugün güzel formuyla son yarışı kazanan bir ismi de önlerde şans verdiğim bir diğer isim olur. 10, 11, 3, 9, 5 bu 5 safkan biraz daha ön planda tuttuğum isimler. Ama eğer 1-2 safkanla yeriniz varsa, çünkü zor bir koşu. 8 nolu Yağız Alp, bu Kara Yağız temsilcisine Emrah Sincan'la son üçüncüyle gayet tatminkar. Bir de 7 nolu Dumrul, bu Şimşek'in temsilcisi de kardeşimizin ismi Yusuf muydu? Bakalım. Evet, Yusuf Cengiz'e de son yarışı kazanan bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. 10, 11, 3, 9, 5. Önce 8, 7 de daha sonra şanslı gördüğüm isimler.
Günün 4. koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayına geldik. Handikap 13, 3 yaşlı Arapların 1500 metrelik kum yarışına. Evet, burada 2 ve 4'ün ekür olduğu 11 safkanın yer aldığı bu koşuda da ben önceliği 5 nolu Bertan'a vereceğim. Bu Eskişehirli temsilcisine Ahmet Çelik'le nihayetinde son yarışını kazanan bu isim ve güzel performansı ve iyi durumuyla da ve bu grupta şu anda gördüğünüz gibi en iyi derece sahip olan bir isim. Ben de ilk şanslı isim olarak çıkıyor. En ciddi rakip konumunda da 7 nolu Sercanan, bu Tarkaner temsilcisi de bu Akkılıç'ın Emre miydi bakalım. Evet, Emre Akkılıç'la yine son yarışı kazanan bu isim de bana göre en sert, en ciddi rakip konumunda olan isim. 5-7 biraz daha bu gruptan farklı ve ayrılmış gözüküyor ama eğer bu ikilinin dışında at yazmak isteyenlere bir nolu Dağ Kanun, bu Kaysberg temsilcisi Mert Gökalp Arslan ile bir de 2 nolu Narlıdere hem ekür avantajına sahip bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz. Ama 5-7 önce, 1-2 daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldik. Handikap 21, 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metrelik kum yarışına. Burada 10 safkanın yer aldığı bu koşuda ben Altınoğlu Weissman, bu Victor Galop temsilcisi Akın Sözen'le bugün start alacak olan bu safkan zaten son yarışın kazanan ve burada da birçok rakibini geride bırakan bir isim. Ben bir kez daha bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden benim de bugünkü banko limanım olacak Altınoğlu Weissman, Akın Sözen ile benim bugünkü banko olarak önereceğim isim. Günün altılı Ganyan'ın 4. ayına geldik. Hasan Basri Karabucak adına koşacak olan bir grup 3, 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışı. Evet, 9 safkanın yer aldığı bu güzel ve önemli koşuşta tabii Hasan Basri Karabucak'ın gerçekten çok güzel atları da vardı. Hem aynı zamanda TJK'da üyelik de yapan bir isimdi. Yani yeri sahibi olan bir isimdi. Benim bugün çok ön planda tuttuğum bir isim 7 nolu Regardless olacak bu önemli koşuda Kaptan Rio temsilcisi Özcan Yıldırım'la güzel performans ve iyi durumuyla Altınoğlu Kagner biraz ara verdi. Bu 2 aylık ara verse de bu çok süratli bir yapısına ve çok iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu Victor Galop temsilcisi Akın Sözen'le yine benim önlerde şanslı gördüğüm isim. 8 nolu Uğurtay bu mesafelerde ve buradaki birçok rakibini geride bırakan bir Justin Afu'nun güzel temsilcisi Ahmet Çelik'le güzel hazırlıklara sahip. Bir de 3 nolu Deli Tahir sonlarda etkili sprintle gelecek olan ve çok formda olan bu safkan da son 3 yarışta bir ikincilik ve 2 tane birincilik sahibi ve Müslüm Çelik'le yine şans verdiğim diğer isim olacak. 7, 6, 8, 3 benim bu koşudaki sıralama. Geldik günün 7. koşusuna. Evet, şartlı 5 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metrelik kum yarışına geldiğimizde tabii ki altılı ganyanın 5. ayağında 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önce 7 nolu Royal Eagle'a vereceğim. Bu Wind River Wind temsilcisine Müslüm Çelik de çok uygun kilosu ve şu aralar güzel bir formu varken güzel hazırlıklarıyla ben de ilk şansı 7 nolu Royal Eagle olacak Müslüm Çelik de kazanmaya en yakın isim. 1 nolu Dragon Pearl. Bir liner temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan safkan işte biraz ağır kilosunun dezavantajıyla burada koşacak ama her şeye rağmen bence güzel formuyla Bu siklet dezavantajını da ortadan kaldıracağını düşünüyorum. Özcan Yıldırım'la son yarışını kazanan bir isim. Bir de Altınoğlu Mike Clara. Bir Trivales temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan bu safkanda yine güzel durumuyla, güzel hazırlıklarıyla şans verdiğim diğer isim olacak. 7, 1, 6 benim bu koşudaki sıralama olacak. Geldik günün son koşusuna. Handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 2100 metrelik kum yarışına. Evet, burada biraz kalabalık yarışımız var. 17 safkanın yer aldığı bu koşuda ben önceliği Altınoğlu öz oyuncuya vereceğim. Bu Sonat temsilcisi Müslüm Çelik'le son güzel ikinciliğiyle ve bu grubun bence geçecek kapasiteye sahip olan bir isim. İyi de hazırlık devresi geçirdi. Daha sonra 11 nolu Civan Pehlivanı, bu Tameranoğlu temsilcisi Ali Kaçmaz da çok uygun kilosuyla son 6. hiç ölçü almadan bu safkan bu mesafeye ve piste iyi hakim olan bir isim. Kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isimler arasında olacak 11 nolu Civan Pehlivanı. Daha sonra 4 nolu Bişkek Han. Bu Onur Kan temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Yine kendine uygun bir rakipler arasında start alacak olan bir isim. 2 nolu Prenses Aslı, Halit temsilcisi Muhammed Özdemir'le start alıyor ve son iki yarışında güzel iki tane ikinciliğe sahip olan bir isim. Bu mesafeye de yatkınlığıyla kesinlikle ihmale gelmeyecek isimler arasında ve son olarak da 10 nolu Selda Hanım. Bu Özgün Han temsilcisi de Mehmet Akyavuz da yakalamış olduğu güzel performans ve formuyla da şans verdiğim diğer isim olacak. 6, 11, 4, 2, 10 benim bu koşudaki sıralama olacak. Geldik günün şablonu arkadaşlar. Hemen şablonumuzu göstereyim. <clears throat> Birinci koşuda 5-1. İkinci koşu 1 tek. Altılı ganyan birinci ayağında 10, 11, 3, 9, 5, daha sonra 8 ve 7. İkinci ayak 5, 7, daha sonra 1 ve 2. Üçüncü ayakta 6 nolu safkan tek. Dördüncü ayakta 7, 6, 8, 3. Beşinci ayakta 7, 1, 6. Son ayakta 6, 11, 4, 2 ve 10 arkadaşlar. Birkaç saniye daha bekledikten sonra vedalaşabiliriz arkadaşlar. <clears throat>
Dünya yeni fırsatlara kalkmak. 0.30 Garanti Cash Pırlanta yüzükler çok avantajlı fiyata Atasay'da.
Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.